Pekala, işte burası. Ne kadar iğrenç.
Adam bize iş vermeyi kabul ettiği için minnettar olmalısın. Beş kuruş paramız yok.
Acaba dönerleri ne kadardan satsak? elli kuruşa. Hadi çocuklar gidip elli kuruşluk döner yapalım. Cabbar, hadi bana bir şavurma yap. O neyse artık.
Gece vardiyasına hoş geldiniz. Sakin olun. Ve kurallara uyun. Gülümseyen bir müşteri gelirse ona bir soda verin. Ve size verdiği yağlı paketi tezgahın altına kapalı bir şekilde koyun. Her cuma gece iki civarında sürücüsüz bir araba gelir. Ve o gelen arabaya dikkat.
Burası tam olarak kaç yaşında?
Hey, bunu kim çalıştırdı?
Bu ileri teknoloji olmalı. Her neyse hadi biz de malzemeleri yapalım. Hadi çocuklar.
Yüzü olmayan biri sipariş vermeye gelirse ona hizmet et. Ama asla doğrudan yüzüne bakma. Bazı müşterilere hiç hizmet verilmemeli. Bir şeylerin garip olduğunu düşünüyorsan hemen pencereyi kapat.
Bu aşırı iyi. Hadi başlayalım.
Ee, şey merhaba, size nasıl yardımcı olabiliriz?
Be- Bekleyin, o televizyonda ona bir soda vermekten bahsetmiyor muydu?
Ee, bir buçuk T L. Ee, şey tamam, bu da geçerli. Ee, tekrar beklemeyiz, tamam mı?
O şey de ne?
Eh, tıpkı annemin bana evde yaptığı gibi kokuyor.
Affedersiniz.
Ah!
Bir şarma lütfen. Karnım çok aç. E, Tabii ki hemen geliyor. Teşekkürler çocuklar. Hmm, kokusu harika. Evet.
Hey, bir şarma alabilir miyim? Hızlı olsun.
O bir fare miydi?
Kaytarma Necmettin.
Kaytarmıyordum ki. E, tamam.
İyi geceler prenses.
Kes sesini, sana bir teklifim var. Eğer bana bir dolar verirsen kendi sümüğümü yerim. Lanet olsun.
Bu adam çıldırmış. Ha? Şu yerdeki şey de ne?
Bilmiyorum ki, belki korkudan birisi oraya tuvaletini yapmıştır.
Bakalım, eğer sıcaksa o yağdır. Aa!
Ne?
Ne, ne, ne yani, onu görmediniz mi? Clash Royale'deki bir iksirlik gobline benziyordu.
Goblinler gerçek değil dostum. O sadece bir oyun.
Yalan söylemiyorum, Clash Royale'deki goblinler.
Dün gece telefonda ne yaptığını şimdi daha iyi anladım. Her neyse, yapacak çok işimiz var. Aa!
Aa! Adamın saçı yok.
Pencereyi kapat, pencereyi kapat.
Ee.
Aa!
Ee. Ee, kel kafasıyla vuruyor.
Güvenlik kamerasında hiçbir şey yok.
Hadi senize.
Bekleyin, bunu duydunuz mu?
Açın şunu. Şuvarmaya ihtiyacım var. Açlıktan öleceğim.
Aç bir adamın aç kalmasına izin veremem. Pencereyi açın.
Sonunda iki şivarma paket olsun.
Hey, buralarda garip yaşlı bir adam gördün mü? Gerçi sen de yaşlıya benziyorsun ama.
Buradaki tek gariplik benim iki şivarmamın hala elimde olmaması.
Ee, tamam. Hadi çocuklar işe koyulun. Ee,
Hey! Aa!
Allah!
Ben bir süper kahramanım.
Sakın bana o şeyin sadece bana garip geldiğini söylemeyin. Ha?
Yüzü olmayan biri sipariş vermeye gelirse ona hizmet et. Ama asla doğrudan yüzüne bakma.
Arkadaşlar sakın yüzüne bakmayın.
tam yüzüne bakıyorum.
Kapıyı kapat.
Oh.
Ee, bırak beni. Helal lan sana. Aslında hiç korkmamıştım. Sadece...
Vay canına, beş tane bebek, çok tatlısınız çocuklar ama bugünlük kapandık.
Ee, sırtımda bir şey var.
Kimseye zarar vermiyordum.
Clash Royale'deki halinden daha kötüsün. Seni cezalandıracağım. Aman Allah'ım.
Yine mi bu şey? Sana daha kaç kere söylememiz gerekiyor yaşlı adam?
Şunu kapat.
Olamaz, kapanmıyor.
O zaman başka çarem yok.
Çok iyi, şimdi de tavan sızdırıyor. Açılmıyor.
Burada öleceğiz.
Hep şavarmadan öleceğimi biliyordum. Ama canavarlar yüzünden değil tabii ki, bilirsin. İşte obezite yüzünden. Bu, bu da ne böyle?
Ben müfettişim. Daha önce telefonda konuşmuştuk. Hmm, ufak tefek hatalar var ama genel olarak başarılı bir ilk vardiya. Tebrikler beyler.
Yani bizi öldürmeyecek misiniz?
Sizi öldürmek mi? <laughs> Hayır. Bundan sonra bu tezgahı sizin işletmenizi istiyorum. Tüm gece boyunca.
Hala hayattayız.
Evet, her şeyi göz önünde bulundurursak o kadar da kötü değil de. Bir de bunu bahşiş olarak aldım.
Hayır dostum, dur.